Selam beyefendiler, nasılsınız arkadaşlar? Şimdi ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bakın evi yaptık, sonrası zümrütten ev yaptık. Tabii ki de yer değiştirdik her şeyi. Şimdi lavımız, kovamız var. Taş makinesi yapacağız arkadaşlar. Efsane bir taş makinesi olacak. Buraya güzel bir taş makinesi yapalım. Hemen şurayı kıralım. Kırdık mı? Kırdık. Buraları bir temizle de otlardan kurtulayım. Tamam. Bunu şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Bu böyle. Ondan sonra bu böyle. Hemen suyu şöyle koyalım. Ondan sonra lavı şöyle koyalım. Tamam, açıyorum bir açıyorum ki. Hadi. Heh, taş olmaya başladı. Evet. Burayı da yer yaptım mı tamam. Efsane oldu. Çok iyi. Taş makinemiz hazır arkadaşlar. Taş makinemiz de böyle oldu. Her şeyi geliştirdik arkadaşlar. Efsane. Setimiz böyle. Şimdi bugün ne yapacağız? Yine madene kasılacağız. Pantolonu almak için bayağı kasmamız lazım. Şunları bırak. Şunları bırakalım. Klav kovamızı bırakalım. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu şunu şöyle yapalım. Hızlıca bu böyle. Bunu böyle. Al. Bu ne yumurtası bilmiyorum ki arkadaşlar. Hatta atalım, ne yumurtasıymış öğrenmiş. Ha, tavuk yumurtasıymış. Gel buraya. Tek yedi tavuk yumurtası. Şimdi şunu şu şöyle kalsın. Şunu şöyle bırakalım. Elmas burada kalsın. Bu burada kalsın. Şu şu şurada kalsın. Şunu şöyle yapalım. Kemikler burada. Bu burada. Şu şurada. O burada değil. Tabii ki de biz toprağımızı alacağız. Hmm. Hadi bakalım. Biz de bir maden yapmaya başlayalım, keşif. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Video dışında beğendiyseniz kaç puan veriyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Gel bakalım. Tek yedin. Hatta madene inelim hızlıca. Belki kömür bulurum şansa. Hı.
Haydi bakalım. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tatilleriniz nasıl? İyi mi geçiyor arkadaşlar? Yorumlarda konuşalım. Arkadaşlar videolarımızı niye izlemiyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz. O kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, geçmeden izlerseniz sevinirim videolarımı. Komple izleyin. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı iki bin abone yapalım. Sonra on bin abone yapalım. Yayın aç, yayın istiyorsanız yayın da açabiliriz arkadaşlar. İsterseniz. Tabii. Hop. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kır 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 kır. Hadi bir madene gitsek güzel olacak. Aa, altın buldum. Çok iyi. Altınlara bak. Bedava altın kastım. E şans işte. Şansa kasabiliyoruz her şeyi. Sonra tabii ki de büyüleyeceğim setlerimi. Haydi bakalım. İniyorum. İnelim madene. Madene ineceğiz. Hatta iniyoruz madenimize. Madenimize. Elmas buldum. Oh my god. Elmaslara bak. Çok iyi değil mi ya? Harbiden elmaslara bak. Bedavadan dokuz elmas kastık ya. Başka elmas olur mu acaba? Şansa bak işte. Şans işi. Kırmaya devam. Bakalım şans elmas bulabileceğiz mi? Hadi bakalım. Kırmaya devam ediyoruz. Madende güzel bir şeyler bulursak tabii. Aa. Neredeyiz şu an biz? Buradan çıkalım. Bir şey bulamayacağız. E son azıcık daha kazalım. Hala elmas yoksa Aa, var. Son anda. Elmas yok sanacaktım. Varmış. Birinci elmasım oy. İkinci elmasım oy. Bu taraflarda var mı o duvarlarda? Niye olmasın? Bak demir çıktı. Yani demir demişim. Altın çıktığına göre on bir tane elmas kastık. Efsane olduğunu söyleyeyim. Efsane efsane. Hemen hızlıca kasalım. Devam. Devam edelim. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca devam devam devam.
Devam devam devam. Elmas buldum. Yine mi? Oy yine mi elmas? Oy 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 oy. Abi buralarda şans elmas mı buluyoruz yine ya? Hadi. Oy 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 oy. İki elmasla. Elmaslara bak. Oy oy oy. Paso elmas çıkıyor. Bu kadar şanslı mıymışım ben? Demek ki şanslıymışım kanka. Toplam on yirmi tane elmas kastım ya. yirmi elmas ne demek? Az buzda değil yani yirmi elmas. Hemen şunu şöyle yapalım. Bakalım başka neler bulacağız. Devam. Ne bulacağız bilmiyorum ama bakacağım. Kazacağım her yeri. Elmas. Yine. Abi zenginliğe bak. Bu kadar elmas beklemiyordum ya. Şansa çıkıyor arkadaşlar. Yani hile falan demeyin. Direkt şansa çıkıyor, haberiniz olsun. Kazıyorum çıkıyor karşıma. Hop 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 hop. Bakalım buralarda nerede elmas var. Haydi bakalım. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Kazıyoruz. Şuraları da kazalım. Belki şansa belki bir elmas daha çıkar. Şöyle hızlıca birazcık ışık olsun. Elmas mı? Kanka sizin şansa bak. Abi buralarda full paso elmas çıkıyor ya. Yani ben bu kadar elmas beklemiyordum. Buraları da kazarım. Elmas bulacağım. Elmas, elmas. Aa, buralarda da elmas olabilir. Şunları da alalım da. Bunlar çok önemli değil. X P veriyor bunlar da. En azından X P kasmış oldum bedavadan. Buraları kazalım birazcık daha. Belki elmas buluruz. Şansa. Harbi iyi kastık var ya. Harbiden azıcık daha kasacağım iki dakika daha. Bakalım neler. Belki elmas çıkar şansımıza ki. on dokuz tane elmas, hatta yirmi beş tane elmas kasmışım ya. Seti fullledik. O ne ya? Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Ses neydi ya? Güncel sürümde böyle bir ses mi varmış? Demek ki varmış. Hiç bilmiyordum. Bunları topla. Yani şu an elmas arıyorum. Bulamadım.
Hadi. Hadi bakalım. Çok iyi ya. Harbi iyi kasıldım. Harbiden efsane. Ee, şu an arkadaşlar şeye bakıyorum. Setimizi yapalım mı? Hatta yapalım bu bölüm. Diğer bölüm yaparız setimizi. yirmi beş elmas. on bir. Ondan sonra biz aç kalmış mıyım? Kalmış da olabiliriz. Yok, aç değiliz. Başka da bir şey kalmadı. Azıcık da şuraya kıralım. Hadi elmas ver. Hadi. Ya burada da yok. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Abone olmu abone demeyeceğim de arkadaşlar. Yorumlara güzel şeyler yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, güzel şeyler yazın arkadaşlar. Kalp atacağım. Güzel şeyler yaparsanız sevinirim. Yorumlarınıza şey yaparsanız sevinirim. Güzel yorumlar yazarsanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye.